Sen giremedin mi buraya? Heh. Hepsini al. Birader sen ne diyorsun? Aç şurayı ya. Hava o kadar soğukken hasta olmak işten bile değil. Aynen öyle ya. Ben de hastaydım iki hafta önce. Açar mısın Glenn şurayı? Heh. Araştır şurayı. Maggie canım benim. Dur. Al hepsini. Devam et araştırmaya. Maggie sen dinlenmek yok ha. Herkes iş yapıyor burada. Herkes iş yapıyor. Şunu araştır. Maymuncuk yok. Şunu araştır o zaman. Daha sonra şuna, şunu şey yapıp şunu araştıracağım. Tamam. Güzel. Devam, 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 devam. Bu evi araştırmak önemlidir arkadaşlar oyunun ilk başında. Çünkü evden çok güzel şeyler çıkabilir. Gerekli eşyalar çıkabilir. Ki çıktı da birkaç tane. Tamam, içerisi soğuk moğuk diyor. Hastasın o yüzden soğuk. Yatak yapacağız. Sen de mi hastasın lan? Maggie hasta mı? Hasta olmak işten bile değil diyor. Bu hafif yararı. Tamam. Tamam beyler. Sakin. Araştır bakayım şurayı. Güzel et çıktı en azından. Bu ne? <clears throat> Müce mücevher arkadaşlar. Mücevher takas sistemini <clears throat> çok değerli bir eşya. Çok işimize yarayacak yani o eşya. Tamam. Sen Rick'sin değil mi? Rick. Sen şuraya geç. Dixon gel şuraya. Craft sistemine başlayacağız. Sen şuraya geç. Devam et şuraya. Dur. Dur. Biraz sakin olun. Şunu da şey yapacağız çünkü. O... İlk önce ocak yapacağız. Yemekleri kilitli mi? Maymuncuk da yapacağız aynı zamanda. Sen oraya devam ediyorsun. Tamam. Tamam. Craft'a başlıyoruz. Şimdi yatak yapabiliyoruz. Radyo yapabiliyoruz. Radyodan şu anda gerek yok. Basit soba yapabiliyoruz. İlkel ocak yapabiliyoruz. Hiç ocağımız yok. İlkel ocak şu anda en iyisi. Filtre de arkadaşlar. E, yağmur yağdığında eve yağmur düşüyor, onları arındırmak için. Sonra bundan su galiba değil mi? Aa, yağmur suyu arıtmak için. Öyle bir şey arkadaşlar işte. Yakıt değil. Ben hemen bir ocak yapacağım. Çünkü e, şey yapacağız. Acıkacağız bir zaman sonra. Yerleştir şuraya. Şöyle. Şöyle. Şuraya falan yerleştirmiyorum. Tamam hadi yerleştir şunu. Tamam. Sen ne yap? Sen ne yap? Şuna kilitle. Yardım etsen şuna falan. Yardım edebiliyor muydum? Bilmiyordum ki. Yardım edebiliyor muydu onu bilmiyorum işte.
Orada günde bitmek üzere ha. Hiçbir şey yapamıyorsan gel şuraya craft'a geç yani. Ne, ne diyeyim yani. Bir dakika doğrusa tamam hadi craft'tasın. Aç şunu. Kilitliyse. Kilitli. Tam araç gereçim olsa diyor. Maymuncuk yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yatak yapacağız o zaman. Yatak yap. Bir odayı şuraya yerleştireceğim. Hatta bütün odayı buraya yerleştireceğim yani. Oo yemek. Birader pişir şu yemeği şey yap. Ne lazım? İki tane yakıt lazım. İki tane yakıtı hemen craft'a geç. Gün bitiyor ya. Çabuk bitti gün. Araştırsana kızım şurayı ya. Maggie. Al hepsini. Neyse güne en azından birçok şey sığdırdık. Yakıt yap iki tane. Yap. Geç gel şuraya. Şu maymuncuk al şurayı. Maymuncuk bulduysan eğer. Açtın mı? Devam. Gece. Geceye geçtik. Gece arkadaşlar ee, iki kişi evde bırakacağız. İki kişi göndereceğiz. Ya da bir kişi göndereceğiz. Bir kişi gönderebiliyorduk galiba ya. Yani bir kişi gönderebiliyoruz. Ee, Rick'i göndereceğim. Rick şu an patron olduğu için Rick'i göndereceğim. Ee, iki kişi uyuyacak. Bir kişi nöbette kalacak evde. Şöyle bir problem var. Brain'i uyutacağım bu arada. Uyutacağım. Bu nöbette duracak. Bu da uyuyacak. İki kişi nöbette tutabiliyorduk, evet. Bir dahaki gün o kişiyi kullanamıyorsunuz. Nöbette duran kişiye. Çünkü o sabah uyuyor. Ee, sırayla yapacağız. Mesela şu an yağmaya bununla çıkıyorum. Daha sonra bununla çıkacağım. Bu uyuyacak falan filan. Rick'le çıkacağım. Glenn uyuyacak. Hasta olduğu için. Nöbette duracak. Maggie de uyuyacak. Bir tek de orayı. Eve bu arada arkadaşlar şey yapabiliyorlar. Terk edilmiş kulübeye gideceğim. Herhangi bir şey yok. Direkt yağmalamaya çıkıyorum. Herhangi bir hmm, şeyimiz yok. Silahımız yok. Direkt yağmala. Burada bir şey yok zaten. Yani burada insan insan yok. Ne varsa alacağız burada. Ama buraya daha önce gelmiştim. Burada insan yok. Şu ileride yoktu sanırım ya. Orada da yoktu. Bir kişi olmuş o. Bir kişi vardı sanki de. Şöyle bakayım içeri. Kimse yok diye biliyorum ama. Var mı? İşte ya bir kişi vardı. Buralarda kimse yoktu ama. Al hepsini. Bunları kullanacağız. Kullanacağız bunları. Bunlar gerekli şeyler.
Neyi bırakıyoruz? Barut parçasını bırak. Şunları al. Al bunları. Al ama bunlar malzeme. Bunlar gerekiyor. Mermi kovanı. Şimdilik gerek yok. Bunlar inşaatta gerekecek. Bileşenler. Güzel. Elektronik parça. Bir zaman sonra çanta yapıyorsunuz. Çantada daha çok şey sığıyor. Elektrik parça kalsın. Şuraya bir başka elektrik parça var mı diye bakacağım. Ha, bu arada orada bir şey var. Ama insan değil büyük ihtimalle. Var, bir elektrik parça daha var. Buraya bir dahaki gün bir daha geleceğim. Burada ölecek çok malzeme var bu arada. Bu arada materyal silah için. Kitap. Kitap en azından sıkıcı olma ama parça falan var. Tamam, çıkışa koş. Gidelim artık. İlk önce evin craft sistemini bir oturtacağım. Yani gerekli olan her şeyi yapacağım. üç tane yatak yapacağım. Ee, farklı şeyler yapacağım işte. Bir sürü şey yapacağım ya. İkinci gün arkadaşlar. İkinci güne geldik. Ne çabuk geçti değil mi? Şimdi baksanıza şuna, keşke her gece bu kadar getirebilsem. İşte bir zamandan sonra zorlaşacak. Glenn kendini kötü hissetmeye başladı bile. Çok güzel. Glenn. Ya yatak olmadığı için dinlenemedim biliyorum. Glenn sen tamam şurayı yapın tamam mı? Derry nerede? Gel buraya. Craft'a geç. Acıktım, acıktığını biliyoruz. Yakıt var mı yeterince? Şunu bir şey yap. Yakıtımız var mı? Bir yakıt daha lazım. Dur bir dakika. Koşsana arkadaşım, bir koş ya. Yakıta geç. Şeye geç. Craft'a geç. Bir yakıt yap. Tamam mı? Bir dakika arkadaşlar. Tamam tamam. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, herkes aç, biliyorum herkesin aç olduğunu. Buraya dinlen canım. Şimdi sobayı yapalım artık. Sobayı yapalım artık. Aşağıya koyacağım. Yatakla beraber iyi gider. Tamam. Sen bir dinlen. Nereye canım? Nereye? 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 Ha, inşa edeceksin. Tamam, koş inşa et. Maggie gel. Maggie gel. Rick yemek yap. İki kişilik olsa güzel olur. Ne lazım bunun için? Sebze. Bir tane sebze lazım. Sebzemiz yok ama. Bundan iki tane yapamıyoruz. Yap bir tane. O yemeği bir kişi yiyecek. Oo, şurada medik ama medikte bir şeyler yok.
Kim aç? Aç. Oo bir dakika, craftçı geldi. Dur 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 dur. Ricky gel. Ay craftçı geldi diyorum. Şeyci geldi. Ricky gel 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 gel. Aynen kapıya tıklattı. Bu kişiyi biliyorum arkadaşlar. Bu kişi e, trade sistemi. Yani şey değişimle. Bundan yemekler alıyoruz. Sonra işimize yarayacak şeyler falan oluyor. Tabii her şey çok pahalı. Söyleyeyim. Şimdi bir mücevherimi harcayacağız. Bir mücevheri harcayacağız. Çünkü malzeme gerekiyor. Bunlar şeyler, sargı bezi falan filan. Yemekler var. Sebze lazım bize. Ama sebze galiba sanırım sende yok. Değil mi? İlaç alacağım bir tane. Tamam mı? Şu mücevheri bu arada şey yap. Dalga mı geçiyorsun? Biraz daha verme. Manyak mısın? Mücevher verdik ha. Franco. Bu Franco ile çok takas yapacağız abi biz. Bunu baştan söyleyeyim. Tamam, bitkisel ilaç yaparız ya. Bitkisel ilaç yaparız. Lanet olsun. Şunu yapacağız. Bir dakika. Şunu bir gönder. Bitkisel ilaç yapacağız. Mücevher değil mi? Arkadaşlar az önce kamera çıkmamış. Şimdi fark ettim. Bir baktım ışığa baktım. Işık yanmıyor Allah Allah falan. Kamera çıkmamış, tamam. Okey, anlaştık. Yok amca yok. Kapıyı kapat. Benden bu kadar, tamam mı? Seninle bayağı bir şey yapacağız ama en azından iyi bir iş yaptık. Canım şuna bir yakıt at bir tane. Isınsın bir ev. Tertemiz olsun, güzel. Şimdi Maggie. Kim aç? Açlıktan ölecek ama. Kim açlıktan ölecek? Hiçbiriniz açlıktan ölmüyorsunuz. Tamam. Açlıktan ölene kadar yemek yok size, tamam mı? Biraz bu yemeğin de kurumaması lazım. Ee, sen şuraya kazmaya devam et. Rick sen. Bir dakika. Rick kazmaya devam et. Tamam mı? Ee, yakıt attık lan. Nasıl içersin senin ara? Sen crafting yap. Oo, her şeyi yapabiliyoruz. Dur bakalım. Ee, ocağımız var mı bizim? Ocak yaptık ya. Bir tane ocağımız var. Dur. Gel buraya. İç. Hop, mikrofon düştü lan. İçki damıtıcısı olabilir. Metal atölyesi. Kürek L V falan. Yağmur suyu. Yemek ve alkol yapmak için yağmur suyu toplayan basit bir mekanizma bunlardan birkaç tane. Şu anda yapmak akıllıca bence de. Şu anda yapmak akıllıca. Ve bunu da arkadaşlar şu en tepeye koyacağım. Direkt. Ulan mikrofon düşüyor.
Direkt şuraya koyacağım. Tamam mı? Sen şunu yapa dur. Gel buraya. Gel buraya. Devam. Kapıda birisi mi var? Ulan git. Ya şunu biri geri döndürsün Allah aşkına. Adam bekliyor hala burada. Tam beklesin. Bir zararımız yok. Adam beklesin. Problem değil. Başka ne yapabiliriz? Filtre yapacağız tabii ki. Sen onu yapıyorsun. Sen onu yapıyorsun. Sen uyu uyu. İyileşsin bu. Şurayı incelediniz mi arkadaşlar? Yaptım mı filtre? Şimdi bize ne gerekiyor? Sobadan bir tane daha gerekiyor. Ne lazım bunun için? on beş tane yapı malzemesi. Biz onu zaten şeyden alırız. Araştırarak alırız. Yağmur suyu toplayıcısını yaptık. Metal atölyesi gerekiyor. Onun için de malzeme gerekiyor. Ee, bir tane mi kalmış zaten? Aa, on bir tane yapabiliyoruz. Bir beş tane yapalım yakıt. Bir beş tane yakıtımız olsun. Çok harcamayacağız zaten yakıtımızı. Tamam, beş tane yakıt yapsan. Sen devam edebilir misin şuna lütfen? Rica ediyorum yani. Tamam, uyumadıysan bana ne Maggie ya. Bana ne yani. Bana ne uyumadıysan. <clears throat> Bir yatak daha yapacağız. İki kişinin uyuması lazım. Hasta olduğu için bu yatakta uyuyacak. Okey. Şu an yatak ve e, metal atölyesi olması lazım. Yatak için. Yatak için ihtiyacımız olan üç tane yapı malzemesi, üç tane de odun. Yani direkt. Bir craft'a girebiliriz aslında ya. Neyimiz var ki aslında? Şekerler var. Başka da bir şeyimiz yok aslında. Aç olan yemek de almamız lazım var ya. Açlıktan ölen yok. Çok aç yazıyor yanında arkadaşlar öyle bir şey olunca. Ee, gel buraya. Senin için crafting sistemi bitti. Şurayı bir araştır. Sen yapıyor mu? Yaptın mı? Şunu bir yap bakalım. Yap bakalım şunu. Oradan arkadaşlar yemek için ve su gelecek yani bize. Su gelecek. Ve işe yarar. Aç aç. Bana akıl fikir verme. Aç şurayı aç. Aç bakayım. Aç bakayım.